Merhaba arkadaşlar, Meccanen'e hoş geldiniz. Ee, biraz sonra çok önemli bir Şampiyonlar Ligi maçına çıkacağım. Ama arkadaşlar bu maçı da inşallah beraber izleyeceğiz. Ee, ama bu maçtan önce paylaşmak istediğim çok önemli bir şey var. Şimdi arkadaşlar e, takımda çok kötü bir gidişat vardı. Gerçekten hani ligdeki rakiplerim tamam çok çok güçlü. Okey, ona bir şey demiyorum. Kupadan da elendik. Şampiyonlar Ligi'nden de elenmek istemiyordum. Ama dün akşam ligde oynadığım maç tam bir dönüm noktası oldu. Çünkü arkadaşlar e, tamam rakip benden güçlüydü. Hemen şöyle göstereyim. Oynadığım rakip şuydu. Şu rakibe karşı oynadım. Adam aynı bu dizilişle karşıma çıktı. Gayet iyi oyuncuları var. Güzel. Ee, yani fena bir maçta değildi. Ama ben bu maçta açıkçası yani dört iki falan böyle yenilmeyi pek e, düşünmüyordum. Hemen fikstüre göstereyim. Şöyle. Bu takım arkadaşlar çok kötü bir şekilde yenildim. Oynamış olduğum takımla da şu şekilde bir dizilişe çıktım rakibe göre. Zaten bundan önce de bu sezon başından beri pek çok diziliş denedim, pek çok oyun tarzı yapmaya çalıştım. Ama arkadaşlar bir türlü takımda bir eksiklik var, anlayamadım. Ee, ama habire yenilmeye devam ettim ki zaten bunun da etkisi var. Ama şöyle bir şey var. Evet, ligdeki rakipler benden işte yirmi yirmi puandan daha üstün, güçlü, okey ama hani yenilirsiniz ama bir de bunun hani takımı tamam güzel oynuyor. Oyun top hakimiyeti bende, her şey bende ama maçı kazanamıyorum, gol atamıyoruz. Arkadaşlar dün akşam bu maçtan sonra olayı çözdüm. Olayı çözdüm. Şimdi arkadaşlar hatta desteğiniz de vardı. Çok teşekkürler, sağ olasınız. Arkadaşlar problem şu oyuncuydu. Bu oyuncuyu bu maçtan sonra kovdum arkadaşlar ve takım kendine geldi. Buna emin olabilirsiniz. Bu maçı e, hatta parça parça ufak ufak kaydettim de. E, yani sırf kendim izlemek için özellikle. Şimdi arkadaşlar bu oyuncu çok güçlü gözüküyor. Hiçbir problem yok. Aa harika falan filan diyebilirsiniz. Hatta harika demeseniz de güzel bir oyuncu diyebilirsiniz. Ama arkadaşlar bu oyuncuyu özellikle ikinci yarı mesela tam orta göbeğe aldım. Biberi geriye çektim. Ee, yani oyunu zaten genel olarak bu oyuncunun üzerinden akıyor. Ve arkadaşlar problem de burada. Çünkü bu oyuncu almış olduğu topları ne ileri oynayabiliyor ne geriye yardıma gelebiliyor. Yani oyuncunun takıma katkısı çok çok düşük ve topları eziyordu.
Ama e, maç içerisinde baktığınızda çocuk, yani çocuk koşuyor, çalışıyor. Ama resmen bal yapmayan arı gibi ve e, aldığı topları harcıyor. Peki mesela biraz önce federasyonda şöyle bir maç oynadım. Hatta bu maçta çok erken saatteymiş ama tabii ben dün akşamdan takımı e, hani bu oyuncuyu attıktan sonra düzelttim ve bu şekilde bırakmıştım. Aynen arkadaşlar bu maçta da rakibin şu iki oyuncusuna rağmen, bakın şu iki mükemmel güçteki oyuncusuna rağmen bu takım arkadaşlar beş sıfırla geçtim. Arkadaşlar da uyuyorlar. <laughs> Büyük olsa sabahın bir zaman, sabah vaktinde. Şimdi arkadaşlar biraz sonra da şimdi şu takımla maçım var. Birkaç dakika sonra başlayacak. Ee, ve yine aynı tarz, aynı tarzda, aynı taktikle karşılarına çıkacağım hayırlısıyla. Şimdi peki fark ne? Fark şu arkadaşlar. Bu durumu pek çok kişi yaşayabilir. Ee, yani takım çok iyi gözüküyor. Her şey çok güzel gözüküyor ama gol neden atamıyor? Arkadaşlar topu harcayan oyuncuyu bulmanız lazım. Kim benim golleri atmama engel oluyor? Yani mutlaka toplar golden önce bir oyuncunun eline geliyordur. Ee, bir oyuncu ya pas veremiyordur ya da forvette aldığı topu harcıyordur. Tabii artık olmadığı için takımda onun pozisyonuna Elmacı'yı aldı. Bakın bu arkadaşlar daha düşük seviyeli gözüküyor. Tamam. Ama çok güzel bir pas kesme hususu var. Oyun kurucu özelliği var. Sahte kanadını mesela bir geç, oyundan attığım oyuncuyu kullanmadan önce ben bu oyuncuyu M R pozisyonunda oynatıyordum. Yani kendi kanat mevkisinde oynatıyordum. Fena değildi. Okey. Ama arkadaşlar toplar bu oyuncu da buluşmuyordu. Çünkü ben genel olarak ortadan oynadığım için zaten e, demin o attığım oyuncu da top aldığında ne şu forvete ne şu forvete, bakın ne buna verebiliyor topu ne buna verebiliyor topu. Dolayısıyla bu ikisinin de verimliliğini azaltıyor. Yani ya ters adama veriyor ya yani tercihleri hatalı, öyle diyebilirsiniz. Ya da e, kendisi alıp gitmeye çalışıyor ve onda da başarılı olamıyordu. Ve arkadaşlar çok şükür dediğim gibi bu oyuncudan kurtulduk. Geç oldu, geç fark ettim. Sezonun ortasına geldik. Ee, hani hep böyle bir ümitle oynuyorsunuz ve maalesef başarılı olamıyorsunuz. Evet, bu videonun ilk bölümüydü. Şimdi arkadaşlar iki dakika kaldı. iki dakika sonra rakibe geçeceğiz. Hemen rakibe de şöyle bir bakalım.
Şimdi rakip asimetrik bir dizilişle oynuyor. Sol kanat, sağ kanat. Gördüğünüz gibi bir ortadan da oynuyor olabilir. Yani sağ kanatta şöyle bir oyuncu var. M R pozisyonunda. Bakın tek eleman oynuyor. Bunlar tehlikelidir. Tek mevkili geliştirilmiş oyuncular. Ee, diğeri de sol kanatta gördüğünüz gibi A M L oynatıyor. A M L S T. Bakın bu da güçlü bir oyuncu. Ee, yani gerçekten hatta Şampiyonlar Ligi'nde şu noktaya gelene kadar hemen göstereyim. Bu da kendi ligini ikinci sırada bitirmiş bir oyuncu. Ben D'deyim, o da C'de olacak. Gördüğünüz gibi bir mağlubiyet, bir beraberlik de gelmiş. Ee, iyi bir takım gördüğüm kadarıyla, evet. Daha ilk maçı saymazsak zaten son maça bakalım nasıl gelmiş. Zamalek'te yani şampiyon, yani liderliği bitiren takımla bir bir berabere kalmış. Gördüğünüz gibi genelde orta ve sol. Yani zaten gördüğünüz bir A M L'si var. Bir de ortadan M R'yi M R'den çok fazla gelmemiş. Rakip böyleymiş. Kendisi aynı dizilişle oynamış. Aynı oyuncular. Gördüğünüz gibi. Evet. Yani standart aynı şekilde karşımıza çıkacak. Çok büyük bir e, hatta rakip teknik direktörü gelmiş. Kendisi yokmuş ortada. Belki bu maçta da olmaz. Ee, ve kendi ligini, kendi Şampiyonlar Ligi grubunu e, ikinci sırada bitirmiş. Zaten ikinciliği garantiymiş gördüğünüz gibi. Üçüncüyle arada bayağı bir fark var. Ve karşımıza çıktı. Evet, bir dakikadan az kaldı. Şimdi başlıyor maç. Evet, maçımız başladı arkadaşlar. Pardon. Evet, ben taktiklerimi göstereyim diyordum. sekizinci dakika olmuş. Alçak preste savunma oynuyorum. Ortadan adam adama. Offside taktiğim açık. Hemen topa sahip olma bonusu da verdim. Ve bakalım arkadaşlar. Evet, taraftarlarımız. Aa, teşekkürler arkadaşlar. Sabahın bu zamanında geldiğiniz için, destek verdiğiniz için.
Bakalım nasıl geçecek bu maçımız. Evet, rakip iyi geliyor. Du. Güzel. Maç öncesi tabii, tabii zaten federasyon maçımız olduğu için biraz önce görmüş olduğunuz gibi e, iyi hazırız. Bir de arkadaşlar işin garip tarafı e, bu sezonun başında bildiğiniz gibi iki tane e, defansa oyuncu yetiştirdim. Hani D C, D M C, D C, D L görmüş olduğunuz gibi. Dolayısıyla yani e, defansta da problemim yok. O dolayısıyla gol atacak adamların golle buluşması lazım. Fakat bir türlü olmamıştı. Evet, Çelik bakın orta sahadan. İşte A M C özelliği ama yani e, M C özelliğiyle beraber gelip arkadan top çıkartması da hoşuma gidiyor bu oyuncunun. Ama asıl buluşması gereken yer forvet ve forvete doğru da bakalım. Evet, geliyor mu? Hayır, gelemedi. Yani böyle bir durumla yani eğer biraz daha aynı şekilde çok çok geride kalırsa eğer, bu arada rakibe de şöyle bir bakalım. Güzel. Bu arada arkadaşlar Fire Starter etkinliği var. Bir oyuncu e, tutuşan oyuncu pozisyonuna geldiğinde otomatikman, o çok güzel. Ah. Tutuşan oyuncu pozisyonuna geldiğinde otomatikman e, ilk on birden bir oyuncu da tutuşan pozisyonuna geliyor. Dolayısıyla bu Fire Starter etkinliğiyle bu şekilde oldu. Özel sponsorlukta üç tane e, rastgele oyuncunun tutuşan oyuncu özelliğini etkin hale getir vardı. Onu yaptım. Fire Starter etkinliğine de girmiştim. Hemen tak diye ilk on birdeki üç oyuncu da bu şekilde olunca güzel oldu. Evet. Çelik mis gibi golünü attı. İlk yarı bir sıfırla başladık bakalım kırkıncı dakikaya gelirken. Evet. Evet, devre arasına geldik. Hemen istatistiklere de şöyle bir bakalım. Evet, elli sekize kırk iki topla oynama üstünlüğümüz bizde. dört şutumuz varmış. Bir tanesi kaleyi bulmuş. O da Çelik'in vuruşu, gol. Şut verimi otomatikman yüzde yüz zaten. Evet, sarı, kırmızı herhangi bir kartlarımız yok. dört tane kornerimiz varmış. O rakibin üç korneri varmış. Biz bir şey görmedik ama olsun, güzel. Evet, ikinci yarı. Bu arada mantıkları da şu şekilde ayarlamıştım. Geride kalmalarını istiyorum. Bu bir iki maçta açıkçası.
Evet. Çok güzel. Çok güzel Kadet. Defansta emektarımız dört numara. Bu arada taktiklerimiz alçaktı biliyorsunuz. Alçak presle oynuyorduk. Şimdi bunu yüksek prese çıkartacağım. Defansta ortadan oynamaya devam ediyorum. Evet. Biber arkadaşlar D M C pozisyonunda oynuyor. Oo, çok güzel. Bakın. Evet, boş alanları kullanan çok yönlü hücum oyuncusu özelliği aktif oldu kafasında. Ki normalde sağ kanatta sekiz numarayla oynuyor. Ama orta alandan alıp topu attı golünü. Çok güzel. Güraçar. Evet. Çok güzel. Mayhoş atamadı. Mayhoş bir ikidir kaçırıyor böyle. Şöyle topa sahip olma verelim tekrar. Zaten yedi nokta dört ile oynatıyor. Hı hı. Rakip iyi geliyordu ama dediğimiz gibi engelledik. Güzel. Bu arada altmış sekizinci dakikaya geldik. Şey, e, Mayhoş ileride. Şimdi şöyle bir şey yapıyorum. Çok bir oyuncu değişikliği yapalım. Evet, Elmacı topu kesti merkezden. E, Mayhoş'un yerine Kaya'yı oyuna alacağım arkadaşlar. Kaya'nın teknik olarak defa orta saha özellikleri daha fazla Mayhoş'tan. Evet. Biber, Elmacı mis gibi. Bakın D M C pozisyonu ama hiç şey yapmıyor. Evet. Güzeldi. Gültekin sol kanattan geldi. Evet, Kaya Mayhoş değişikliği yapıldı. Evet, Kaya ilk pozisyonunu aldı bakalım. Evet. Out attı. Olsun. Topu tutsun şu noktada ileride. Zaten bu e, bildiğiniz gibi hmm, bir taraftarımız geldi. Teşekkürler arkadaşlar. Evet, rakibin top sürücü özelliğiyle, rakip oyuncunun top sürücü özelliğiyle. Ve seksen beşinci dakika. Güzel.
Kaya topu saklıyor ve mis gibi vermesi gerektiği gibi Çelik'e verdi. O da üçüncü gole gidiyordu. <clears throat> Atsa güzel olurdu. Evet. Tekrar şöyle topa sahip olma bonusuyla beraber. Evet, iki sıfır e, deplasmanda ilk maç için gayet güzel bir skor. İnşallah ikinci maçı da alıp Şampiyonlar Ligi'nde e, çeyrek finale doğru yürürüz bakalım. Ve galibiyetle bu turu geç, bu turun ilk maçını geçmiş olduk. Gördüğünüz gibi güzel. Rakip sol sağ. Evet, yüzde altmış topla hakimiyet bizde. on üç tane şutumuz var. beşi isabetli. Rakibin altı şutunda kaleyi bulan yok. Gördüğünüz gibi ortadan oynadık. Hepinize, tüm taraftarlarıma teşekkürlerimi sunuyorum. Ve bir pazar gününün sabahında e, benim için aslında bir federasyon olmak üzere iki maçı geçmiş olduk. Evet, bir sonraki maç başka bir rakiple federasyonda güzel bir şekilde oynayalım bakalım. Evet. Videonun sonuna geldik arkadaşlar. Kendinize iyi bakın diyorum. Meccanen de kalın. Videoyu beğendiyseniz, devamının gelmesini istiyorsanız kanala üye olmayı, abone olmayı ve katıl butonunun avantajlarından faydalanmayı unutmayın diyorum. Kendinize iyi bakın. Meccanen de kalın.